Yenilen yemek insanın ibadetine etki ediyor. O yüzden televizyon açık, karşısında bir şeyler kesiyor. Telefon açık, orada şarkı türkü çalıyor, bir şeyler kesiliyor. Bir yemek yapılıyor. Bunlardan fayda gelmez insana. Bu lokma huzur üzere abdestli, zikirli vesaire yapılmadığı, hatta tam tersine bir halde yapıldığı için bu lokma insana zulüm getirir. Bu lokma ibadetlerde gevşekliği meydana getirir. Yemek yerken televizyonun başında yiyoruz. Şarkılar, türküler açık falan. Bu lokmalarda hayır yok. İnsan yediği yemeğe bakmaz mı buyuruyor. Allah bizden yemeğin karşısında zikir istiyor, tefekkür istiyor. Kendinin hatırlanmasını, o nimetleri hatırlamamızı, nerelerden geldiğini hatırlamamızı, kimlerin o nimetlerden mahrum olduğunu, değil mi? Birçok şeyi tefekkür etmemiz lazım. Biz ise açıyoruz televizyon, şarkı. Ben gittiğim yerlerde kapattırıyorum. Geçen arkadaşlar bizi bir yere götürdü. Baktım şey açık, şarkı. Dedim lütfen kapatır mısınız kardeşim? İlk önce bir nasılsın, iyi misin, bir emri bil maruf. Ondan sonra dedim ki senden bir ricam olabilir mi? Buyur hocam diyor. Dedim senden ricam şu müziği kapatır mısın? Onlar da kapatıyor. Allah razı olsun.